Canlı yayındaymışız. Tamam, bir dakika.
Şu anda canlı yayında mıyız?
<laughs> Kaza oldu.
Tamam, çok güzel kazalar bunlar.
Evet. Bir dakika. Hiçbir düğmeye denk gelmeyecek şekilde yapalım bunu.
Şey ayarlamamıştık sanki.
Tamam. Gelen giden var mı?
Yayın linkini de duyurmadık.
Dur, yayın linkini duyurmadık. Duyuramıyoruz şu anda. Hop, birisi en azından ses geliyor mu gelmiyor mu?
Ben YouTube'dan mı açayım? Bir dakika.
Evet.
Açıyorum YouTube'dan.
Evet. Sohbet mesajları burada gözükecek zaten.
Konuşsana.
Aslında mikrofonlar sende. Sen
Konuşuyorum.
sesin geliyor mu? Ses geliyor mu?
Geliyor geliyor.
Süper, tamam. O zaman ses geliyor mu?
Geliyor geliyor.
Tamam, harika.
Tamam.
O zaman başlayabiliriz herhalde.
Aynen, aynen. Sanki biraz sen oturursun, şey yapma.
Sen takıl. Şunu içimden geçir.
Tamam. Başladık mı şu anda?
Şu an yayındayız.
Tamam arkadaşlar. Yavaş yavaş Tevfik de hazırlanırken. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba herkese. Yarından Hikayelerde uzun bir süreden sonra yine sizlerle birlikteyiz.
Aynen öyle. Yaklaşık 3 ay ara verdik. Ara vermemizin sebebi şöyle. Yarından Hikayeler her ne kadar açık bilimin en böyle fütüristik, en böyle bilim kurgusal, en böyle belki gerçekliklerden uzak program olsa da nedense bir online program yapmak istemedik. Yüz yüze program yapmak istedik.
Evet. Online iki kere yaptık. Baktık Covid'den başka bir şey konuşamıyoruz. Olmuyor yani.
Aynen öyle.
Evet.
Yüz yüze yapmak istedik. Sağ olsun Tevfik de yeni evine taşındı. Beni de çağırdı böyle güzel bir şekilde. Hayırlı olsun diyoruz Tevfik'e de.
Evet. Sağ ol. <laughs> Teşekkürler. Eyvallah.
Şehirde bir kritopyası, değil mi? Bahçeli ev.
Evet. Biraz bahçe mahçe şu sıralar uğraşıyorum. Kediler baş belası. Şey yapıyor yani. Bir dün geceki kayıp bir salatalık, bir biber, bir domates yani. Bayağı.
Bir bunun şansı var mı kedileri kovmanın? Bir böyle bir kokudur, korkuluktur.
Valla A sipariş ettim. A geleceğiz.
Tamam. Hiç yoktan iyidir yani.
Mikrofon uyarısı geliyor yönetmenimizden.
Tamam.
Tamam artık yakam bozuk olsun, ses düzgün olsun. Görüntü önemli değil. <laughs> Evet, sesimiz düzgün geliyor mu? Yorumlar vesaireler. Tamam, süper, harika. O zaman konumuza girelim.
Aynen öyle.
Konumuz şu. Geçenlerde, yani birinci konumuz bu en azından. Vakit kalırsa ikinci bir konu daha konuşacağız. Geçenlerde Twitter paneli hacklendi ve bazı onaylı hesaplardan dolandırıcılar işte artık halka geri verme zamanı geldi. Bize bir Bitcoin gönderene Allah da iki katını versin. Yani işte biz iki katını <laughs> göndereceğiz dediler.
Aynen öyle.
Hatta bu yolla 100 bin dolara yakın para toplamışlar.
Bitcoin karşılığı olan.
Şimdi Burada 100 bin dolarlık bir vurgun gibi değerlendirmemek lazım bunu sanki. Yani bir şekilde bir sosyal medya paneline ulaşıp işte insanların adına tweet atabilmenin aslında o gün öngöremeyeceğimiz bazı sonuçları var diye düşünüyoruz.
Kesinlikle. Kesinlikle. Şimdi şöyle, yani bu şöyle her zaman Twitter'da hacklenme skandalları oluyordu. Ancak bu anki çok özellikle Amerika kaynaklı çok yani üst düzey bir hacklenmeydi. Twitter'ın official hesabı hacklendi. Apple'ın yani resmi hesabı, Joe Biden işte müstakbel Amerikan başkanı olacak çok yüksek ihtimalle Trump yenecek adam. Ondan sonra Jeff Bezos'un mu hacklendi? Elon Musk'ın Bill Gates'in hesabı.
Hepsi yani
Yani çok böyle majör, önemli, yaklaşık 10-15 milyon hatta 50 milyon Kanye West, 50-60 milyon gerçek takipçisi olan hesaplar.
Kanye West falan.
Ve yani kim bilir ne kadar yani bunlar mavi tikli hesaplar olduğu için koruma protokolleri de vardır. Ancak Twitter'ın kendi içinden de bu skandala karşı karışmış insanlar olabileceği düşünülüyor.
Ya zaten şöyle yani tek tek bu hesapları hacklememişlerdir. Yani bu bireysel bir tuzağa düşürme hackleme olayı değil.
Aynen öyle. Yok, yok.
Adam öyle bir yere erişmiş ki kimi isterse onun adına tweet atabiliyor yani.
Twitter üzerinden. Aynen.
Bir açık bulmuş muhtemelen.
Aynen öyle. Muhtemelen Twitter'ın bir iç güvenlik sorunu.
Evet. Evet, şimdi yani Emre ile şunu düşündük, az önce tartıştık. Yani bu bir basit bir dolandırıcılık aslında. Ama ya bunu yapan kişiler dünyayı karıştırma amacına böyle karıştırayım da uzaktan patlamış mısır diyerek izleyeyim diyen tipler olsaydı.
Evet.
Mesela o gün Trump adına şöyle bir tweet atsalardı değil mi?
Kesinlikle.
İşte evet, nukes on the way to the China falan, böyle Çin'e doğru nükleerler yola çıktı.
Nukes on the way. Aynen öyle.
Ya da bu geceden itibaren bütün siyahları toplama kampında topluyoruz, ne bileyim. Yani Trump adına böyle bir tweet atılsaydı ya da işte <laughs> daha başka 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 dünya liderleri adına ilginç tweetler atılabilirdi.
Aynen öyle.
Ya acaba işte biz bu Twitter'ı o zaman şu, biz gerçekten bir tweet'i, işte bu simulakr kavramı vardı ya, aynı onun gibi gerçek hayatın o anki bir temsili olarak ele alıyoruz, değil mi?
Evet. Yani şöyle şimdi yani Twitter en yaygın sosyal ağ. Çünkü yani fikirler konuşuluyor. Çok fazla yani insanların yakın çevreleri, günlük hayatları, arkadaş ilişkileri tabii konuşuluyor ama onun ötesinde Twitter'dan siyaset yapılıyor. Twitter'dan işte sanat paylaşılıyor. Kültürler, akımlar, işte Twitter'dan işte canlı yayınlar, konferanslar, resmi açıklamalar, valilik açıklama yapıyor, birbirlerine giriyor mesela elçilikler birbirlerine laf sokuyor şeklinde.
Resmi açıklamalar yapılıyor falan. Valilik oradan açıklama yapıyor, ne bileyim yani.
Şimdi sen Trump'tan bence çok isabetli bir örnek verdin. Normalde bu tarz Türkiye çapında çok olmuştu. İşte valinin hesabı ekleniyor, işte siyasi parti liderlerinin, milletvekillerinin hesabı ekleniyor. Ama bir milletvekilinin siyasi duruşuna tamamen zıt bir söylemde bulunduğu zaman hackerlar herkes anlıyor. Bu hesap patlamış, bu hesabı şey yapalım işte yani report edelim şeklinde bir etki yaratmıyor.
Herkes anlıyor. Ha.
Ancak Trump gibi öngörülemez, Ne dediğini bilmeyen, yani bir standart istikrarlı siyasetçi profilinden uzak, yani fenomen bir gerçekten adam, <laughs> yani Twitter fenomeni, sosyal medya fenomeni bir adam Donald Trump. Ve bunun attığı dediğin gibi yani bir nükleer füze ya da zencilerle ilgili, Amerika'daki iç düzenlemelerle ilgili, özgürlüklerden uzaklaşmayla ilgili bir faşizm içeren bir tweet atılsa millet düşünür çünkü bu dengesiz bir adam.
Evet. Bu yapar falan der yani.
Bu yapar der.
Öngörülemiyor adam.
Ve muhtemelen ne olurdu? İşte bütün Amerika'nın her türlü işte Dışişleri Bakanlığı, işte Amerikan devlet bürokrasisinin en üst düzey katmanları, işte CIA'dir, FBI'dir, yetkili kim varsa hemen yani müdahale ederler. Bunu silerler ve üzerine defalarca düzeltici açıklama yaparlardı.
Evet.
Ancak
Bu arada daha çok para da kazanırlardı hatta. Muhtemelen birden borsalar eğer bu yani şeyin açık olduğu bir saatte olsaydı ki aslında öyleydi galiba.
manipülasyon.
Yani direkt hisseler düşer. Bunu bilen kişiler toplar. Az sonra tekrar V şeklinde toparlanma olacağı için oradan da kazanırlardı ama orada izleri sürülebilirdi.
Aynen öyle. Tabii.
Bitcoin olmasının sebebi biraz bu kişilerin izlerini sürülemeyecek olması, değil mi?
Tabii.
Bunu tercih etmeleri.
Tamamen. Tabii tabii Bitcoin zaten o yüzden yani eleştiriliyor.
Mesela bunu kim yapmış asla anlayamayacak mısın? Öyle mi oluyor?
Çinliler yaptı. Ben öyle diyorum yani.
Neden?
Çin'deki, dünyadaki çünkü biliyorsun Bitcoin'in en fazla sahibi olan Çinli hackerlar. Çin yani devlet destekli Çinli şey gruplar yani.
Ama yani bunun izini süremiyorsun değil mi? Ben Bitcoin teknolojisini çok bilmiyorum.
Süremiyorsun ama tahminim. Ya izi sürülmüyor. O yüzden işte yani insan kaçakçılığında kullanmak bir risk. Bunu işte kara para aklamada kullanmak, silah ticareti, uyuşturucu ticareti hepsi Bitcoin'den sürdüğü zaman maalesef.
Evet.
Ama şey diye bekleniyor yani karanlık işte dark web'ten falan hani forumlar var, dark web'ten işte kötü yapılanmalar var.
Evet. Ama işte Wayfair komplo teorisi var bir de biliyorsun. Değil mi?
Ay ona da geldi laf yani.
<laughs> İnternetten kredi kartıyla çocuk sattıklarına bir an öyle bir inanış ortaya çıkıverdi yani.
Çocuk sattı. Ve yani benim aklım hayalimi yani şey yapan bir şey. Sosyal medya diyoruz ya, sırf etkileşimle işte bir adam 1000 retweet aldı, 50 bin tane like aldı diye defalarca en üst kanaldan yalanlanan bunları silmedi bu tweetleri.
Silmedi. Yani evet bak birisi utanmadan bambaşka bir markanın reklamı, kutunun içinden çocuk çıkıyor falan.
Yazıklar olsun.
Wayfair reklamı diye paylaştı ya.
Utanmaz.
Utanmadan da silmedi yani var ya.
Yani o ve onu okuduğum anda bir tane yani e-ticaretle uğraşan bir insan, gayri ihtiyar, çok az takipçili bir insan gülerek yani ben bu tartışmaları izliyorum. Bunun sebebi işte arama motorunda Google'ın seni şey yapmaması diyor yani alta düşürmemesi. Tabii ki ben elimde kalmayan, temin edemeyen ürüne fahiş fiyat vereceğim ki kimse onu almasın. Arama motorunda da yerimi koruyayım. Bu kadar basit.
Evet.
N11'de var böyle 350 bin 400 binlik yani kıyafetler şu bu. Neden? Stok ellerinde yok.
Sayfa silinmesin arama motorunda.
Aynen. Yok sile yani onu şey yaptım stokta yok dediğin zaman sıralamayı kayıp.
Ya zaten bambaşka bir sürü sebebi de olabilir.
<laughs>
Yani işte yanlışlıkla girilmiş olabilir falan. İşte yani bu aslında pek yarından hikayelerin konusu değil. Muhabbet teorisinin konusu daha çok.
Muhabbet teorisinde
Ya da yalansavarda çok konuşulabilecek şeyler de.
Ama hani işte güdümlü düşünce. Orada bir defa bu komplo teorisine inanırsanız işte niçin halının altında çocuk beden tablosu var? Yani yanlışlıkla olabilecek bir şey. Ya bu arada herkes kesinlikle masumdur falan demiyorum ama sırf çocuk veri tabanındaki isimler bazı ürün isimleriyle örtüşüyor diye yani bu yeterli bir kanıt değil.
Aynen öyle.
Yani hani eskaza bir gün siz bu kadar küçük ve anlamsız bir tesadüften de suçlanabilirsiniz. İşte o zaman dersiniz ki yani daha güçlü kanıt lazım. Ya bu da aynı mesele. Bir de yani kredi kartına taksitle yapılması çok şey hayatın akışına uygun değil. Ha biz bunu söyleyelim diye bu yolu tercih ediyorlarsa falan bilemem de ya bu da çok dolambaçlı bir yol.
Oyun içinde oyun, oyun içinde oyun.
Occam'ın usturasına pek sığmaz yani.
Yani genel olarak yani muhabbet teorisinde genel olarak konuşuyorum ama benim yaklaşımım şöyle. Maalesef komplo teorileri bence patolojik bir konu. Psikiyatrinin konusu komplo teorileri. Çünkü yani bir kere o sağlıklı zihin sebep sonuç ilişkisi kurmaktan uzaklaştığı zaman kendi alternatif dünyaların üzerindeki oradaki yani sebep sonuç zincirlerini gerçek gibi kabul ettiği zaman ve kendine yeni bir alternatif gerçeklik yarattığı zaman bununla yani normal mantık çerçevesinde hani senin o çok güzel yazdığın Safsatalar kitabıyla mücadele etmek mümkün değil. Antipsikotiklerle ancak mücadele edilir.
Ya öyle de işte şu an ben de öyle düşünüyordum. Suspicious Minds diye bir kitap okuyorum ama yazarın adını unuttum. Bir şey diyemeyeceğim şu an. Türkçe'ye de çevrilmiş, Kırmızı Kedi yayınlamış ama ben İngilizcesine satın almış bulunmuştum. Oradan okuyorum. O şey diyor yani bu ihtiyatlı paranoya.
Neden ihtiyat?
Yani hatta bir deney var. İşte ayakkabı almaya gidiyorsun. Satıcı sana şey diyor hani bu ayakkabı tam size göre. Mesela böyle söylendiği zaman kişiler şey haliyle ya bana satmak için muhtemelen ayak yapıyor. Herkese söylüyor bunu diye düşünüyor. Çok küçük bir kısım satın aldıktan sonra böyle söylenmiş olmasını da habis olarak yorumluyor. Ama diğerleri yorumlamıyor. Yani şey ikisi arasında bir fark var. Ama bu ilk başta düşünen çoğunluğun bir kısmı da komplo teorisine inanmaya yatkın. Yani komplo teorilerine prim verenlerin evet çok küçük bir kısmı psikiyatricilik. Ama çok küçük bir kısmı.
Çok büyük kısmı, yani çoğunluk aslında şey sağduyulu insanlar.
Çoğunluk normal insan ama işte zihni terbiye etmediğin zaman bunlara kapılıyorsun.
Normal, sağduyulu.
Bir tanesine inanınca diğerine inanmak kolaylaşmaya başlıyor. O zincirli olarak gidiyor tamam mı?
O zaman şey düşünürüm ben yani çocukluktan itibaren ideolojik bir şeyin altında.
Ya ideoloji var, bir de şimdi yaşadığın ülke de bununla alakalı. Mesela Amerika'da siyahlar beyazlara göre komplo teorilerine inanmaya daha yatkınmış.
Çünkü ezilmiş bir insan.
Yani evet bu psikiyatriyle vesaire alakalı değil. Yani dezavantajlı, kendini dezavantajlı görmeleri.
Dezavantajlı gruplar.
Bir de Amerikan tarihinde gerçekten işte etik dışı deneyler falan yapılmış.
Tabii.
Onu hatırlayanlar zaten inanıyor. Veya şu an işte Türkiye'de belirsizlik burada çok önemli bir faktör. Ya biz çok böyle 10 yıl sonrasını göremediğimiz bir ülkede yaşıyoruz. Hani Yarından Hikayeler diye program yapıyoruz ama 2 yıl da bir yıl bir yıl.
10 yıl sonrasında bence çok iyimser konuştum. Ben bir yıl.
Ya evet çok iyimser oldu.
Bir yıl.
Haklısın.
Bu mesela belirsizliğin yarattığı kaygı da komplo teorilerine inanma meylini artıyor. Çünkü bir komplo teorisine inanıyorsanız kontrol sizde gibi hissediyorsunuz. Ve yani bizim ülkemizde hani halkın %50'si o Wayfair'e inanır duysa. Dolayısıyla hani psikiyatrilik dediğimiz kısım aslında küçük bir kısım.
Anladım. Ben o zaman çok kestirimci konuşmuşum yani bu konuda.
Normal sıradan insan da, evet, sıradan insan da maalesef inanmaya yatkın oluyor. Ya böyle 15 sene önce ben de birkaç tane komplo teorisine inanıyordum zaten ya.
Ama 15 yıl önce lisedeydin sen.
Ya öyle de yani işte <laughs> default'un o. Yani kendini yetiştirirsen inanmıyorsun. Ama default'un ihtiyatlı paranoya dediğimiz şey. Yani bu bir hayatta kalma şeyi. Hani avcı toplayıcı insanlarda yani tehlikeyle ilgili ufacık söylentiler bile insanları oraya gitmeye, işte o konuda bir paranoya yapıp o riski olduğundan büyük algılamaya yönelik şey yapıyor maalesef.
İşte dedikodunun evrimsel temelleri de bu açıdan. Hani biz yani 150 kişilik gruplar üzerinden evrimleşmişiz.
Evet, muhtemelen.
O 150 kişiye dair dedikodu yapalım ki işte hem eş seçiminde yararı olsun, hem işte ittifaklar kurmada, hem işte yani dostumu bileyim, düşmanımı bileyim ki dedikodu yapayım.
Evet. Aynen. Dostu düşmanı tanıyalım. Aynen.
Komplo teorisi de belki ulusun dedikodusu. İşte şu Çinliler şöyledir, Amerikalılar şöyledir.
Ha, evet. Kitapta şeyden başlatıyor mesela. İmparator Neron Roma'yı yakmamış abi. Yani İmparator Neron'un Roma'nın yanışından 40-50 yıl sonraki yazarların kesin Neron yaktı.
Evet.
<laughs> Kesin Neron şunun için yaktı, bunun için yaktı diye uydurduğu şeyler.
Roma tarihindeki.
Yani Neron'un yaktığına dair bir kanıt yok. Çok enteresan ya.
Bakalım.
Sen programdan önce şey diyordun hani bu yarından biz niye geleceği konuşuyoruz diye. Aslında tam onun konusu gelmiş gibi hissediyorum yani.
Ha, evet. Neden geleceği konuşuyoruz. Şimdi şöyle epey
Yani madem bu kadar belirsiz, Türkiye'de ne olacağını şu an kestiremiyoruz. Biz niye bu kadar geleceği konuşuyoruz yani?
ya Türkiye'de ne olacağını kestiremiyoruz. Onun ötesinde işte yani hep izleyenler bilir. Biz 2019'un en başından beri yapıyoruz bunu ve hakikaten ayakları yere basmayan konuları konuştuk. Çok da keyifle konuştuk işte.
Bir tanesini bastı ama. <laughs> Salgınlardan bahsediyorduk.
Salgınlar ama tek konu o değildi. Biyolojik risklerdi o.
Hı.
Salgınlar derken bile şeyden yani hiç aklımıza gelir miydi bir küresel karantina olayı? Ve küresel diyorum, altını çize çize. Bu olay yaşadığımız son 3 ay sadece Türkiye'ye ait bir olay olsaydı ben şey derdim yani biliyorsunuz Türkiye işte Orta Doğu'daki güzide bir ülkemiz. Biz bazı şeyler yaşarız. Ama telefon mu çalıyor?
Maalesef benim telefonum çalıyor yayındaki.
Canlı yayın kazası.
Evet. Kim? Neyse.
Devam ediyoruz değil mi?
<laughs> Şu an yayında olması lazım zaten ya. Telefon kesintisi oldu, pardon.
Tamam, yayında. Yani şunu diyorum, dünya çapında böyle bir olay oldu. Biz korona yayını yapmıştık 25 işte Ocak'ta. O yayında da çok fazla aslında bunlara yaklaşamamışız bu konulara. Şey yani en azından Türkiye'yi teğet geçer demişiz.
Evet.
Çok bir Türkiye'ye dair kaygımızdan bahsetmemişiz.
Doğru.
Ben yani 1,5 ay burnumun ötesini görememişim. Şimdi sen oturuyorum abi işte 2030 yılında şöyle olacak. İşte elektromanyetik fırtına olacak. Şöyle bizi elektriksiz bırakacak. Böyle bir negatif bir şey söylüyorum.
Evet.
Ya da ne bileyim şey diyorum işte insanlar yavaş yavaş işte 3D printlerle işte kulak basıldı 3D printte. Burun basıldı ne bileyim yavaş yavaş estetik ameliyatları yerine 3D print organlara bağlayacak. İşte organ bağışları olmayacak. 3D printten böbrek takılacak filan.
Ya olacak bunlar ama bir yandan da yani sokaktan çıkamadığımız, yani sokağa çıkamadığımız, evimizde kaldığımız çok anormal, distopik bir şey de burnumuzun dibinde. Ben bunu öngöremiyorum ama 10 yıl, 15 yıl sonrasına dair çok güzel konuşuyorum seninle. Bu çelişki yani bende bir şey yarattı yani.
Yani
Çatışma yarattı bu çelişki. Ben neden seninle 20 yıl sonrasını konuşuyorum? 3 ay sonra burnumun dibini göremiyorsam.
sen vakıf okumuştun değil mi?
Vakıf söylesin hani ya okumadım, çok bahsettiğini biliyorum. Şeyler oluyor. İmparatorluk çökecek şeklinde hani raporlar yapılıyor.
Evet. Yani şimdi orada Hari Seldon psikotarih bilimi vardır.
Psikotarih.
İşte psikotarih ya güya orada bir bilim geliştirilmiş Hari Seldon tarafından. İşte o sayede 1 milyon yıl ötesini bile belli bir yüzdeyle tahmin edebiliyorsun. Tamam mı?
1 milyon.
Ama işte Hari Seldon'a göre psikotarih ne kadar tahmin etsen de arada saptırıcı olaylar ortaya çıkabiliyor. Üçüncü kitaptı galiba. Katır diye bir tip çıkıyordu ortaya. Mesela onun saptırma riski ortaya çıkıyordu falan. Yani şimdi biz burada konuşurken tabii belli bir gidişat, yani teknolojinin gidişatı, hani Moore yasası gibi yani. Teknolojinin gidişatı, kültürün gidişatına yönelik tahminlerde bulunuyoruz. Yani fütürolojiyi sözde bilimle bilim arasında bir çizgide tutma sadece ne kadar veriye dayandığın.
Aynı veriye dayandı. Artı bir şey demiyoruz. İnsanlara nasıl yaşaması gerektiği noktasında bir tavsiyede bulunmuyoruz.
Tabii. Yani biz bilim kurgu programı zaten aslında yani bizimki bu arada yani söylediklerimiz şeyler yani ama tabii ayağımız yere basıyor.
Bilim kurgu programı yapıyoruz yani. Beyin açıyoruz biz. Bağlayıcılığı yok. Hiçbir bağlayıcılığı yok.
10 sene sonra biz uçmaya başlayacağız kanatlanıp demek bilimsel şeylere aykırı olurdu beklentilere.
Aynen öyle. 5 yıl sonra ölümsüz olacak demiyoruz burada yani hiçbirimiz.
Hayır, mesela evet. Şimdi ben Covid'i belki de böyle bir sapma yarattı diye görmeye eğilimindeyim ama toplamda o tarih akışı çok değişmeyecek gibi gelmeye başladı.
Kesin, kesin. Kalıcı bir sapma.
Daha ilk başta biraz daha kötümserdim.
Hızlandıracağına eminim Tevfik.
Ama sanki şey olacak ya. Yani işte elektrikli araba çalışmaları devam ediyor, doğru mu? Sürücüsüz araba çalışmaları.
Yok, sapma değil ancak hızlandırma. İşte elektronik, işte yani ofislerden home office'in yaygınlaşmasını hızlandırdı.
Hatta daha da etkisi olur diyorsun.
Evden eğitimin yaygınlaşmasını hızlandırdı.
Hmm.
Yani bazı sektörleri sonsuza dek değiştirdi. İşte turizm sektörü nasıl eskiye dönecek?
Ama şeyleri yavaşlattı ne bileyim Uber gibi, pardon Airbnb gibi.
Eğlence sektörü, eğlence ve turizm.
Hani başka insanlarla ortak, evet mesela onu yavaşlattı şu an.
Paylaşım ekonomisi. Başlattı. İşte umarım kalıcı olmaz. Umarım belki şeyler işte home office'ler, olumlu şeyler işte yani hem sürdürülebilir olarak çevresel baskıyı azaltmak, işte insanın doğadaki ayak izini azaltmak gibi doğasal maliyeti daha böyle yani sürdürülebilir bir çevre için geçmemiz gereken adımları hızlattıysa ne mutlu.
Hı hı.
Ama işte insanın kültürel çeşitliliği gibi işte turizm sonuçta eğlencede bir ihtiyaç. Bunlarda da yani kalıcı etkisi olmaması. Mesela düşünsene yani hiç sen tango yapılmayan, hiç Latin dansları yapılmayan bir gelecek ister misin? Dünyada tamamen dans kavramının yasaklanmış olduğu, tanımadığı.
Çok dansla ilgili olmadığım için vurucu bir soru olmadı benim açımdan yani.
Ya da şey diyeyim yani tanımadığın
<laughs> Yani olmakla olmamak arasındaki farkı bilmiyorum.
şey yani olarak işte tanımadığın, kendi güvenli listende olmayan şey seçeceksin mesela. Hayatında tanıdığın, kendi güvenli listende olan 5 kişi seçeceksin.
Tamam.
Ailen, sevgilin, eşin, dostun dahil. Sadece onlarla dokunabileceksin. Onun dışında herkese dokunman yasak. Böyle bir dünyada yaşamak ister misin?
Vallahi şöyle, ben bizim programda mı söylediğim, başka programda mı söylediğim bilmiyorum. Ben şeye çabuk adapte oluruz diye iddia etmiştim el sıkmama.
El sıkmamaya.
Zaten
Kalıcı mı olacak sence?
ben bilmiyorum abi. Ben bazen şu an ha biz de öyle yapıyoruz.
Mesela böyle yapıyoruz biz arkadaşlarla. Bak böyle yapıyoruz.
Ha, şimdi film izlerken falan insanlar böyle aa deyip sarılıyorlar. Aklıma benim Covid geliyor, değişik geliyor.
Değişik geliyor değil mi?
Nasıl ya bir dakika bunu ha gerçi bunlar hasta olmuyor.
Çok şart sence bunu yani benimsememiz?
Ne?
Bunu benimsememiz çok şart değil bence. Yani virüsler her zaman olacak.
İşte her zaman olacak da bilmiyorum ben.
Çözüm yani bağışıklık sistemi. Çözüm karantina değil. Çözüm sosyal mesafe.
Yok yok ben ama işte default'a yani varsayılanımızın bu olduğunu zaten o kadar sarılıp öpüşmeyeceğimizi düşünüyorum artık.
Kesin azalacak ama
Fazla samimi olmuştuk. Normale geldik gibi geliyor bana.
Orta Doğu toplumları için diyorsun. İsveç için değil yani.
Evet.
İsveç'te zaten yok böyle bir olay.
Onlar zaten evet.
Yani göreceğiz.
Ne bileyim ya.
İşte ben de dedim ki yeter ki yani işte doğaya uygun, çevresel işte düzenlemelere uygun olan, daha az maliyetli işte karbon salınımını azaltacak, doğayı korumamıza sağlayacak çözümler kalıcı olsun. Ancak işte kültürel çeşitliliği iptal edecek çözümler de geçici olsun.
Vallahi ne bileyim ya.
Gene geldi konu buraya Tevfik, sen diyordun.
Gene hakikaten yani Covid'den bahsetmeyelim, pandemiden bahsetmeyelim diyorum.
Tamam böyle kapatmayalım o zaman, yeni bir şey açalım öyle kapatalım.
Valla diğer konuya geçsek o zaman uzayacak. Kaç dakika oldu şu an ben bilmiyorum.
18 dakika oldu. Bir ver 5-10 dakikamız var.
O zaten evet. Bir 5 dakikamız falan daha var. Peki şeye ne diyorsun şu an? Bugün gördüm. Aslında bizim konuştuğumuz konularla da alakalı. Urlalı birileri evet yani çünkü hayır şu.
Gelmeyin diyor. Bencillik bu.
Buradan insanlar gidiyormuş oraya. Zaten oraya gitme amacı ne? Doğa, hayvan, tarım falan.
Aynen öyle.
Sonra ay buralar hayvan kokuyor buna önlem alsın belediye.
Ha, oradaki yaşam biçimini değiştirmeye çalışıyor.
Ha yani sen zaten abi bir dakika ne yapıyorsun ya sen? Orayı yine İstanbul'a benzeteceksen veya oralara da AVM açılmaya, süpermarket açılma yani böyle talepler var açıyorlar. Yani <laughs> bu bana çelişkili geldi açıkçası.
Çelişkili yani şimdi burada şöyle yani sonuçta şey bir dünyada yaşıyoruz biz yani özgür yatırımın, özgür yerleşmenin, taşınmanın özgür olduğu bir dünyada yaşıyoruz. İnsanlar yani gerekli ekonomik altyapıyı sağladıktan sonra hiçbir yere taşınmasına kimse itiraz edemez.
Tabii ama ya ne bileyim bir yerlerin de korunmasını isteyebilirsin işte ya.
Ancak tabii ki yerel konseyler, yerel belediyelerin inisiyatif alması gerekir o noktada.
Ne yapacaklar ki mesela?
İşte Cittaslow, tamam Cittaslow olayı vardı ya.
Buraya süpermarket izni vermiyorum gibi şeyler değil mi?
Seferihisar mesela işte Urla'nın güneyinde, İzmir Yarımadası'nın güneyinde işte. Seferihisar güzel bir örnek. Yalvaç var işte, Isparta Yalvaç. Sanırım Sakarya Tarakça var. Öyle Cittaslov'lar var. Şey yani yavaş şehir, yavaşlatılmış şehir.
Cittaslow ne demek?
Orada mesela Starbucks'a izin vermiyorlar. Fast food dükkanlarına izin vermiyorlar.
Hmm.
Belli bir noktaya kadar yerel ekonomiyi işte korumaya çalışıyorlar. Yerel üreticileri korumaya çalışıyorlar. O biraz daha böyle yani yerel yönetim düzeyinde bir resmiyet kazansa yani ne kadar güzel olur. Bu ilçe şey bir ilçe işte. Yavaş bir ilçe. Bu ilçeye işte AVM açılamaz.
Bu ilçeye işte şey yapılamaz, rezidans yapılamaz. Böyle kısıtlamalar yapılırsa zaten sen bu ilçeye yerleşim izni vermeden oraya taşınmak isteyen adamı bilecek yani oraya taşınan.
Evet. Ya Avrupa'da o çok. Öyle olduğu için işte ev kiraları ve ev fiyatları inanılmaz yüksek.
Tabii sit alanları zaten. Yani kimse Paris merkezde, Londra merkezde oturamıyor kimse.
Ağır düşük çünkü. Yani zamanında yapılmış 20 bin tane ev başka yok. Bitti. <laughs> Yani 20 bin birinci ev yok.
Aynen. Restore edilecek, yeni sahibini bulacak.
Ha gibi.
Şey yok yani Paris merkezde yeni bir site yapılmıyor. Londra merkezde.
Falan filan. Belçika'da falan da öyle. Haliyle o yüzden de kiralar da yüksek, ev de yüksek.
Tabii tabii korunmuş.
Ha ne var? Müthiş toplu taşıma imkanları var. İnsanlar zaten şehrin dışındaki köyde oturuyor ama 15 dakikada geliyor.
Banliyölerde.
Biz işte İstanbul'da yarım saatlik mesafeye yakın diyoruz yani.
Aynen öyle. Şey bence bir sonraki konumuz çok güzel bir noktaya geldi. İşte Cittaslov'dan çıktık. Banliyöler. Yani alternatif şehir hayatı üzerine konuşabiliriz. Sen de onu bir noktaya kadar yaşıyorsun. Hatta bence aksiyonlu bir şekilde konuşalım. Uygulamalı olarak. Mesela senin evine tadilatı sürecinde ben böyle bir bitti de yani neyse sen bana bir iş bul mesela.
Tadilat bitti abi. <laughs> Tamam abi, ben sana bir çukur kazdırıp sonra geri kapattırayım.
Böyle bir Hızır'ın başında filan.
<laughs> Askerdeki
Aynen öyle o şekilde. Yok geri belki tohum ekerim. İki tane şeftali çekirdeği açarım.
Tamam tamam olur.
Yani bu bence çok güzel bir konu olacak.
Evet, önümüzdeki bölüm alternatif şehir örgütlenmelerini konuşalım.
Şehir örgütlenmeleri. Yani çok güzel kafa yoran arkadaşlarımız da var.
Mikro şebekeler vesaireler.
Aynen öyle. İşte yani o Muratlar bunu yapıyor işte. Selam gönderiyorum.
Ha evet, doğru.
Open Campus araştırmasını öneriyoruz bütün açık bilim takipçilerin. Open Campus.
Evet, Open Campus.
YouTube hesabını da takip edebilirsiniz.
Urla'da bu arada.
Urla'da. Urla demişken.
Urla bizi andı az önce. Yani
Murat'la da benim programım var Dereden Tepeden diye. Tevfik de birkaç izledi. Onu da ben duyurmuş olayım. Onunla tamamen özgürce konuşuyoruz. Böyle gündemsiz şekilde üç arkadaş. Murat da sık sık bu Open Campus deneyimlerini anlatıyor.
evet.
Yani siz de biliyorsunuz izleyicilerimiz de artık yani dünya öyle bir çağa geldi 21. yüzyılda belki bizim ülkemize de has bir koşullarla insanlar artık yavaş yavaş devlet aygıtının artık hantallığından ya da belki ideolojik çölleşmesinden dolayı devletten umutlarını yitirmeye başladılar ve kendi alternatif hayatları üzerine işte kooperatifleşme olsun, böyle bir banliyö yaşamları, kendileri işte sivil inisiyatifler, işte internet inisiyatifleri şeklinde bir yaşam ve üretim alanları oluşturmaya başladılar. Bu bence Türkiye'de bir açıdan iyi oldu. Çünkü hızlandık. Belki Avrupa'dan, Amerika'dan daha hızlı adapte olacağız buna.
Bilmiyorum, devletten izole bir şey yapmak burada kolay değil.
Kendimize. Ya belli bir noktaya kadar. Ya gene sen tabii vergini vereceksin. Temel yani devletle zorunlu iletişim olacak. Ama
Yok o da değil. Al işte Netflix tartışması var. Yani parayı verip satın aldığın bir hizmet. Yani öyle karasal bir yayın değil ama yani o bile baskıya uğruyorsa o yüzden ben yarın öyle müthiş bir şehir kurarsın, tamam mı?
o dahi sansüre uğruyor yani. Ne diyelim? Yazık oluyor.
Elektriği güneş enerjisinden üretme vergisi gelir. Yani anlatabiliyor muyum?
Hem de %150 vergi gelir senin üretimin üzerine.
Falan yani gibi. Şimdi martılara vergi konuşuluyormuş.
Maalesef taksicilerimiz çok yani çok sevgili taksiciler.
Bilmiyorum yani o martı konusunu konuşmadım. Hani taşıma kanunu belki gelmesi gerekir, sonuçta ücretli taşıma yapılıyordur falan. Bir para hareketi varsa vergi olabilir. Yani o konuları konuşmuyorum da sadece yani o kadar güvenme.
Güvenme diyorsun. Ama gene de en azından devlet aygıtının ilgisini çekene kadar her türlü yani bir çaktırmadan el at.
Çaktırmadan yapacaksın. Saklanacaksın.
Aynen öyle.
Kimseye duyurmayacaksın.
Doğru.
Böyle sadece eş dost arkadaş falan anca öyle.
Duydular bile şimdi. Tevfik işin yani olayı bitti.
<laughs> Bitti vallahi. Neyse o zaman görüşürüz.
O şekilde. Görüşürüz. Hoşça kalın.